Arkadaşlar bu video sirkesiz turşu yapmayı deneyeceğiz. Sirkesiz olmayacağını biliyorum ama ben yine de deneyeceğim. Şöyle A S M R yapayım. Bu kamerayı nereye sabitleyeceğimi bilmiyorum. Nereye sabitleyebilirim? Şöyle dursana. Oluyor mu? Şuraya koysam siz böyle dursanız olur mu? Tamam. Şöyle. Şimdi bu kabı böyle koyuyoruz. İçine salatalıklarımızı koyuyoruz. Bir yirmi dört saatte olacak turşu bu arada. Kaya tuzumuz var mı diye bakıyoruz. Kaya tuzu, kaya tuzu, kaya tuzu. He, varmış. Buradan ilk önce kaya tuzu atıyoruz. Şöyle şu kadar yeterli. Göreceğiniz gibi gösteremedim bir dakika, şu kadar yeterli. yirmi dört saatte zaten hazır oluyor. Az bir tur. Şu kadar kaya tuzu yeterli. Bir katayım. Bu kadar kaya tuzu yeterli. Sonra normal tuzdan katıyorsunuz. Şeker katmıyorum. Şeker de katılıyordu galiba. Sonra böyle tuz katıyorsunuz. Buna şeker katılıyor muydu hatırlamıyorum. Sonra ne katıyorduk? Bu arada sofra tuzu katıyorsunuz ve kaya tuzu katıyorsunuz. Sonra şey katıyorduk. Bir dakika. Şimdi bütün işler. Ve arkadaşlar şimdi um, um, um. Şimdi bir dakika. Şöyle bir çay bardağında su koyuyorsunuz. Böyle. Sonra içine koyuyorsunuz bunu. Kaya tuzunu sonra atıyorduk, evet. Biraz daha üstüne kaya tuzu atıyorsunuz.
Kristal tuz yani. Ben kristal tuz diyorum buna. Kaya tuzu değil. Bence yani kristal tuz değil olabilir. Sonra bunu koyuyorsunuz. Siz sirke de koyun. Biz de şu an koymuyorum. Sonra bunun içine birazcık acı da koyacağız. Sonra bunu kapatıyoruz. Sonra kapatabilsem. Bir dakika. Part iki. Gelin yarın görüşürüz. Bu yarına hazır olur. Bu kadar yaparız.